Herkese selam. Ben Şahan Gökbakar değilim. Benim adım Berk ve bugün Dark Souls serimize devam ediyoruz ama farklı devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ya da dikkatinizi çektiyse elimde bir balta, kafamda bir kask. Yani bu da demek oluyor ki büyücüyü maalesef bıraktım. Çünkü gerçekten çok sıkıntı yaratıyordu bana. Hani ya patronlarda falan çok iyiydi veya ne bileyim ya teke tek durumlarda çok iyiydi ama yani sık sık karşımıza kalabalık e, slot tayfaları falan çıkacak ve onlar gerçekten çok başımızı ağrıtacak. O yüzden en iyisi hem birebir savaşmayı da göstermiş ol, e, olabilirim. Olabilirim ne demek ya, Türkçem gitti. Neyse öyle işte. Savaşçımızla devam ediyoruz. Savaşçımız e, full güç kasıyoruz savaşçımıza. E, heyecanlandım ya ayak sesi duyunca, neyse. E, full güç kasıyoruz ve H P kasıyoruz. Sava işte değişen bir şey yok aslında. Yani buraya kadar savaşçıyla e, yeniden dizmiş oldum. E, geçen bölüm ağaçta asılı kalmış bir item vardı. Onu düşürdüm. Onlar da bu işte. Yani aynı throwing knife gibi bunlar da quick item kısmına koyup fırlatabiliyorsunuz. Neyse, devam edelim. Hmm, burada normalde bir hayalet çıkması gerekiyordu. Bize saldıracak olan bir hayalet. Hop. Ama nedense çıkmadı. Ki savaşçının dayanıklılığını görebiliyorsunuz. Gerçekten olağanüstü güzel bir dayanıklılığı var yani şu an. Büyücü olsaydık muhtemelen tek yiyecektik. Bir şey düşürmedi. Maalesef, maalesef. Bu kısımda e, bu haritaya giriş yaptığımızda bizi bir dev karşılıyordu. Okçu bir dev. O şurada. Ve bize saldırıyor burada maalesef. Yani sadece buradaki canavarlara değil, bana da saldırıyor. O yüzden bu kısmı hemen geçmek... Oha <laughs> ama gerçekten oha.
Kırmızı gözlü yaratıklar. Beni salın. Tamam. Dev oklardan kurtulmuş olduk. Bir sürü item'ımız var burada. Onları nasıl alacağız peki? Onları şimdilik rahat bırakacağız. Onlarla şu anlık bir işimiz yok. Bizim işimiz burada. Şu kısma geliyoruz, hopluyoruz ve buradan item'ımızı alıyoruz. Kılıç çıktı bir tane. Kılıç mı işte. Neyse artık. Bu kısma geliyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Eziyet çekiyoruz. Şimdi ee, burada bir patronumuz var. Hatta patronumuz gözüküyor. Aktif değil ama şu kocaman ağaç bizim üçüncü patronumuz olacak. Yani bu haritanın patronu bu. Ama patrona en son geleceğiz tabii ki de. İlk önce de kesebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Ama benim tercihim patrona en son gelmek. Evet, bu kısma geldik. Kapımızı açtık. Ee, burada bir köpeğimiz var. Onu hemen aradan çıkaralım. <laughs> O nasıl vuruştu lan? Hiç beklemiyordum. Ember'ımızı aldık. Buradan yukarı çıktık. Yukarıda da şurada bir tane uyuyan vatandaş var. Kaç soul veriyorsun sen bize? Soul vermedin mi? Aa, bunlar soul vermiyormuş. Ben de soul veriyor diye kesiyorum bunları. Neyse, vermiyorlarmış. Ee, savaşta şöyle bir özellik var. Ee, şu şekil bir tık daha güçlü olabilirsiniz. Yani Ember niyetine de geçiyor bu ama sadece H P vermiyor. Saldırı gücünüzü arttırıyor. Hani şu şekil vurunca, yani ş-, bilgisayarla oynuyorsanız eğer shift'e bas-, shift'e basıp sağ klik yapıyorsunuz. Bunu aktifleştiriyor. Biraz, biraz da mananızdan yiyor ve saldırıları da shift'le yaparsanız çok güçlü saldırılar çıkarabiliyor. Onu şu abimizde gösterelim hatta. Bu abimiz bizden <laughs> daha güçlü çıktı. Ama gerçekten çok güzel hasar çıkarıyor. Yani savaşçıyı da seviyorum tabii ki de. Ama böyle yani gerçekten bazı rakipler var. Birebir de imkanı yok, yaklaştırmıyorlar. Onlar bize çok bela olacak. Onları da bir şekilde artık halledeceğiz. Fire Clutch Ring aldık. Bunu biraz hemen göstereceğim, hemen göstereceğim. Şuradan bir kurtulalım.
Şuradan bir kurtulalım. Buradan aşağı atlayalım. Bayağı canımız gitti ama yani başka da başka türlü yolumuz yok maalesef. Ulan duvara niye vuruyorsun? Başka türlü aşağı <laughs> yolumuz yok. Tamam, sakinleştik. Item sakinleşemedik. Sakin bir yer, sakin bir yer. Yüzüğümüzü gösterelim. Fire Clutch Ring. Um, increase fire attack but compromise damage absorb. Um, ateş saldırılarını güçlendiriyormuş anladığım kadarıyla. Gerisini anlamadım. Çok da önemli değil. Ateşle hiçbir alakamız yok bizim. Ya tabii kılıcımıza ateş falan getirirsek orası ayrı ama şu anlık ateşle pek bir ilgi alakamız yok. Bu kısımdan yukarı çıkıyoruz. Burada bize iki tane kafamıza bomba atan eleman bekliyor. Bunu da alalım. Evet, bu kısım. Burada bir N P C'miz var. Bu N P C'mizle konuşuyoruz. Ask to learn Pyromancy. Pyromancy ne demek? Bu N P C'mizi köye gönderdik. Bu arada orada bir item görüyorum. Ulan bu haritada bayağı item saklıymış ha. Hiç haberim yok. Alalım onu. Neymiş acaba? Okumuzla indiriyoruz. Ona geleceğiz birazdan. Pyromancy nedir? Pyromancy, e, yani benim bundan önceki karakterim büyücüydü biliyorsunuz. Pyromancy de ateş büyüsü kullanmak. Yani, e, Pyromancy'niz varsa ya da Pyromancy bir karakterle oyuna başladıysanız ateş büyüsü kullanabiliyorsunuz. E, bunu nasıl göstereceğim şu an partizan mı? Hiç bilmiyorum. Ama yani o item'ı aldıktan sonra gösterebilirim muhtemelen. Bu arkadaşı yine hiç bulaşmayalım bence. Kaçalım. Ama muhtemelen o da bizi buraya kadar kovalayacak diye düşünüyorum. Ama, ama diyecektim ama olmadı. Evet. Kovalamayı bıraktı. Burada kapımızı açamıyoruz. Ee, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Buradan aşağı düşsek bokumuz çıkar. En iyisi biz yine bu kısma inelim. Bu kısma indikten sonra bonfire'ımıza oturalım.
Ama sana kalk diyen olmadı ki. Otur. Travel. Ee, en son en sonki bonfire'ımıza gidelim. Hatta yok ya, ben hata yaptım. En sonki bonfire değil. Ee, diğer bonfire'a gidecektik yani. Undead Settlement'in bonfire'ına. Ya ilk bonfire işte. Buraya geleceğiz. Tekrar başa döndük. Ama her şeyin bir amacı var. Bu arada bu asıl adamlara bakayım ben. Gerçekten item falan oluyor bunlarda. Yani görünce hop hop hop. Bu kadar basit. Diğer kılıcımız neydi? Şimdiki baltamız ne? Yani aradaki farkı görmüşsünüzdür. Eziyet çekiyorduk yani o ufacık incecik kılıçla. Buralara es geçiyorum. Umarım kovalamazlar. Çünkü pislik hayvanlar ama kovalıyorlar. Amına koyarım ha. Hoppa. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Babacım yeter ya. Es geçelim, pas geçelim dedik. Ağzımıza sıçtınız ya. Hadi abicim, hadi. Hadi abicim. Sizin yüzünüzden video uzuyor ya. Şuraya geldik mi? Geldik. Şurada köylü vatandaşlar var mı? Var. Burada bir itemımız var. Neymiş? So. Estus Flask'imizi içelim. Bunun kılıcı çok kötü vuruyor. Vurmasına izin vermemeliyim. Ama vurdu. Neyse. Ee, bu şu tarafta bir e, şey oldu bak. Ee, bir şey oluştu. Nem, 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 nem. Neyse. Anladınız. <laughs> Adını getiremedim şimdi. O eğer dolsaydı kanama saldırısı yemiş olurdum. Yani canımın yüzde yetmiş değil de yüzde ellisine altmışına kadar götürürdü muhtemelen. Kanama saldırısı yememeye özen gösterelim lütfen. Yine burada pislik ötesi yaratıklar bizi bekliyor. Her yerden hoplayıp zıplıyorlar. Bütün hayatımızı mahvetmeye çalışıyorlar.
Hmm, burada da var bir tane. Bunu da aldık mı? Geri hayatımız yoluna girmiş oldu. Firebomb'umuz var burada. Geri yukarı çıkıyoruz. Bitmiyorlardı. Burada bir soul'umuz var. Kafamıza okla okla vuruyor amına koyayım. Ama ben sana göstereceğim kardeş. Ama ben sana göstereceğim ha. Bunu da aldık mı? Buraya geliyoruz. Homeward Bone'umuzu alıyoruz ve buraya hop hopluyoruz. Bu kısımda bizi bir slot bekliyor ama bu slot agresif bir slot değil. Bunun arkasına hopluyoruz bu şekil. Ve bir animasyonla karşılaşıyoruz. Bakalım eleman bizi nereye götürecek? Kafesine giriyoruz. Pyromancer'ı kurtarmasaydık eğer bu slot bize saldırabilirdi. Yani bu varlık bize saldırabilirdi. Pyromancer'ı kurtardığımız için bize saldırmıyor. Ee, hatta yok, bunun Pyromancy ile de bir alakası yoktu galiba. Şimdi yanlış olmasın. Patron, patronu kesseydik ilk önce. Patronu kestikten sonra buraya gelseydik o zaman bize saldıracaktı. Çünkü bu kısım patronla dövüştüğümüz kısım. Yani işte bu bölge patronla aslında mevzu çıkaracağımız bölge. O yüzden burada bir N P C var. Yani merak etmeyin, başımız belada değil. Ee, patrona geldiğimde zaten anlarsınız ne demek istediğimi. Yani patronla burada dövüşüyoruz. N P C'mize tıklıyoruz. Bir daha konuşalım. Mount Makers. Bu bizi bir klana davet ediyor galiba. Şurada bir kalkanımız var. Ee, ne verdin sen bize? Gerçekten ne verdin? Hiçbir fikrim yok. Aha. Aa, şey vermiş. Evet, yeni bir klana girmiş olduk. Şimdi bu klanlar ne işe yarıyor? Ee, misal ben bu klanın içerisindeyim şimdi. Ee, şuraya da şey yapıyorum. Pray at Sacrificial Altar mı neyse artık. Offer işte bundan buraya tıklıyorum. Bunu buraya bağışlıyorum.
Bunu koyduk mu buraya? Bunu koyduktan sonra başka da yok zaten. Ee, bu ne işe yaradı şimdi? Niye böyle bir şey yaptık? Ee, e, misal patronlarla savaşmadan önce kapının önünde yerde şu kan lekesi veya şöyle bir işaret oluyor. Şöyle bir yazı oluyor yerde. Ona tıklayarak bu klandan, yani bu adamı çağırabiliyoruz yanımıza ve bu adam da bizle birlikte patronla dövüşüyor. Bu bunun için yarıyor kısacası. Onu da ilerleyen vakitlerde gösteririm. Ee, köye gidelim. Ya ama köyde ne işimiz var ki bizim, niye köye gidiyoruz? Neyse hazır ya da yok ya, hadi gidelim. Seviye atlayamıyoruz zaten, o kadar paramız yok. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Şimdi devin yanına gideceğiz. Deve bir merhaba diyeceğiz. Ama bize saldıracak mı saldırmayacak mı orası malum. Orayı da hep birlikte görecek. Öğrenecek. Buradan aşağı inelim. Yani fall damage yerden, ya fall damage yemeyeceğim yerden aşağı inseydim daha mantıklı olabilirdi. Burada bizi bir grup canavar bekliyor. Ama bunların yanında bir tane şişman slot, yani bir tane güçlü slot da olması gerekiyor. Neden üç kişiler? <laughs> Umarım şurada köprüden aşağı düşmüştür. Çünkü bazen yani bug'a girip, evet bahsettiğim gibi çok güzel. Ya şunu da, şunu da dövüşmesi gerçekten bela oluyor çünkü. Aşağı düşmüş vatandaş. Ne mutlu bana. Çoktan beladan kurtulmuş oldum. Şuradan aşağı inelim. Kanalizasyona girdik. Farelerimiz var burada. Fareler de gerçekten çok kanser yaratıklar. Ya çünkü grup halinde, grup halinde geziyorlar ve ardı ardına saldırıyorlar. Hiç hoş olmuyor. Şurada büyük bir faremiz var. Oraya bir bomba atalım. Bence çok iyi olur. Bombamız yok çok. Aa, varmış. Oraya şu şekil bir bomba atalım. Ana müzik. Tamam. Bloodbite Ring.
Ne işe yarıyormuş bakalım. Ya benim de çok bilgim yok yani ne işe yaradıklarına dair falan. Increase bleed resistance. Heh, kanama saldırılarını, kanama saldırısına karşı savunma veriyormuş. Ya, evet yani savunma veriyor. Hani tamamen kanamadan kurtulmuyorsunuz ama hiç yoktan birazcık daha rahatlık sağlattırıyor. Aa, ben niye bonfire'a oturdum ya? Şimdi o kadınla karşılaşacağız hiç. Ya da üf, neyse. Ee, şu kısma giremiyoruz. Ona, yani onun için bir yüzüğe ihtiyacımız var. Ee, farelerimize geçelim. Kafa ağrıtmasınlar. Köpekçik. Hadi canım, yine mi yere düştün sen? Ha. Çok iyi. Yine aşağı düşmüş enayi. Ee, sıkıntılı kısım. Ember aldık. İlk önce bunu bir alalım. Çünkü üç kişiler bunlar. Çok yavaşsın dostum. Birazcık yaklaşalım. Tavayı fırlatsın kafamıza. Tencereyi fırlatsın kafamıza. Diğeri de geliyor. Hiç hoş bir durum değil. <laughs> Dur dur. Tamam. Tamam babacım. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Ya da yapamıyoruz. Ya iyi ki içeri girmiyorlar. <laughs> İçeri girseler. Ananı sikeyim. Nasıl nasıl nasıl? Sen nasıl girdin içeri? Hayır. Nasıl girdi o içeri ya? Ama gerçekten kalp krizi geçirecektim. Amına koyayım. Hiç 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 beklemiyordum nasıl girdi içeri. Hanımefendi onun sikim olsa <laughs> düşüyorduk. Hanımefendi de aşağıda takılsın bakalım. Şuna bir tane döşeyelim. Tencereyi kafamıza kafamıza yiyoruz.
Tamam, tamam babacığım, tamam, bir şey yok. Sakin ol. Ya yemeğin kötü oldu diye sinirini benden çıkarmak zorunda değilsin. Köpek küçükler. Ring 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 school aldık. Buradan devam ediyoruz. Burada bir N P C'miz var. Ee, bunları niye pas geçiyorum? Bunları kısacasına kısaca anlatırım. Burada bir şeyimiz var. N P C'miz var. İçeride hapis kalmış. Kanalizasyondaki bahsettiğim kapalı kapıda bu N P C'ye yol açıyor. Yani bu N P C'yi kurtarabiliyoruz. Ondan sonra N P C'yi kurtardıktan sonra bu N P C'ye gidiyoruz. Diyoruz ki senin karıyı kurtardık, bizim köye gönderdik. Bu da patron savaşlarında bize yardımcı oluyor. Yani daha yeni bahsettiğim mevzu. Ee, patron odalarından önce yerde bir parıltı, parıltı oluyor. Onlar da işte bu tarz N P C'leri çağırıyor. Şimdi elimize oku aldık çünkü burada bir item var. Umarım aşağı düşer de... Aşağı düşmedin değil mi? Amına koyayım ya. Üf. Neyse onu sonra <laughs> alırız artık, yapacak bir şey yok. Baltamızı geri takalım. Geri taktık mı baltamızı? Kapıyı açıyoruz. Burada bizi bir ne bekliyor? Burada bizi... Bunun adı neydi ya? Bunun adını unuttum ben. Tüh, adını geçtik. Katarina mıydı? Öyle bir şeydi ya bunun adı. Bu da bazı konularda bize çok yardımcı oluyor. Onu da gelecek videoda anlatırım. Şimdilik bu kadar olsun. Undead Settlement'e bir dahaki bölüm devam ederiz. Çok uzadı çünkü. Canınızı da, canınızı da sıkmak istemem tabii ki de. Kendinize çok iyi bakın.